YouTube Ratı selam yepyeni efsane videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skibidi tuvaletlerin orijinal videoların hepsine tepki vereceğiz. Videoyu bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve yorum atarsanız Selamcık tarafından yorumunuza kalp geliyor. Okey mi? Okey, hemen başlıyoruz. Bu arada ben bir önceki Skibidi videomda Skibidi tuvalet videolarını izlemiştim ama serisini tamamen izlememiştim. Sadece en çok izlenen shorts videolarını izlemiştim. Şimdi Skibidi tuvalet'in orijinal shorts videolarının hepsini izliyoruz, başlıyoruz. Birinci bölümle başlıyoruz. Tuvaletten kafasını uzattı abimiz. Zaten bu videoyla popüler oldu herhalde bu. Allah. Yani çok anlamsız bir videoydu. Hemen ikinci videosuna geçiyoruz, geldik. <clears throat> Aşağıda Half-Life karakterleri şekil şukul yapıyor. Küçük karakterler. Tuvaletlerden, sifonlardan, sifon muydu? Allah hayır. Pisuvarlardan iki tane kafa çıktı. Ortadan da yeşil saçlı bir kafa çıktı. Hiçbir şey anlamadım. Geçiyorum. Üçüncü videosuna. Ha, burada üçüncüde. Bütün insanlar şaşkın bir şekilde oraya bakıyor. Orada kocaman tuvaletler var. Bir insan o tuvaletten kaçıyor ve ezildi. Burada anlıyoruz ki Skibidi tuvaletler insanlara meydan okuyor. Allah. <laughs> Bize de meydan okuyor herhalde. Ondan sonra hemen bir sonraki Skibidi tuvalet videomuza geçelim. Kanalda orijinal shorts videolarına baktığım için arada başka attığı videolarda görüyoruz zaten. Dop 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 yes yes. Bir şeye geldi, Skibidi tuvalet mekana geldi ve mekanda normal insanlar varken normal insanlar Skibidi tuvaletlere dönüştü. Devasa Skibidi tuvalet geldi. Yani insanları ele geçirmeye çalışıyor bu Skibidi tuvaletler. Hemen bir sonraki Skibidi tuvalet, aynen Skibidi tuvalet 5. Ordular savaşmaya çalışıyor Skibidi tuvaletle. Skibidi tuvalet uçuyor. Helikopterdeki normal insanlar da onlara saldırmaya çalışıyor. Ağızlarından Skibidi tuvaletler çıkıyor. Abi aşırı korkunç değil mi? Bu nasıl bir şeydir? Hemen Skibidi tuvalet 6'ya geçelim. Aha, 6 burada. Herkes dans ediyor. Dom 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 dom. Şarkı söyleyen bir Skibidi tuvalet çıktı. DJ kendisi. Garip garip hareketler yapıyor. Abi çok mantıksızdı. Hemen 7.sine geçelim. Neden yani? 7. Skibidi tuvaletimize geldi. Arkada iki tane eleman dans ediyor. Ve kafamızı çıkarttı Skibidi tuvalet. Sifonunu çekiyoruz. Biz burada kamera adam olduk artık. Sifon çektik. Arkada başka bir Skibidi tuvalet üzerimize doğru geliyor. Hem de toplulukları üzerimize doğru geliyor. Devasa Skibidi tuvalet geliyor ve Şu an bir tane saldırdı bize. Hemen 8.sine bakıyoruz. Skibidi Toilet 8. Kamera ekipleri toplanmış Skibidi tuvaletlerle savaş için karşı karşıya geliyorlar. Bakalım hangisi alacak. Biz de kamerayız bu arada. Bize saldırmaya geliyor ve saldırdı. Skibidi Toilet 9. Artık kendi krallıklarını kurmuşlar. Heykellerini kurmuşlar. Muhtemelen savaşı bunlar kazanmış. Ve biz sifonlarını çekiyoruz. Hop. İki tanesini yendik. Ve buraya kamera logomuzu koyduk. Kameralar kazanacak, kazanacak diyoruz. Polis skibidi tuvaletler kamerayı kovalıyor. Polisler buraya geliyor. Allah, polisimize kadar geldi skibidi tuvalet. 10. Skibidi tuvalete geldik. Artık krallık da bile kurmuşlar yani skibidi tuvaletler. Bir tane kral skibidi tuvalet yine kendi danslarını, klasik şarkıların danslarını söylüyorlar, yapıyorlar. Bir ses geldi. Aha, kameralar diyor ki bunları yakalayın diyor. Yakalamaya gidiyor. Kamerayı yedi. Manyak. Manyak skibidi tuvalet, Allah bize saldırmaya çalışıyor ama kral kameralar onları yendi. Helal olsun güvenlik kameraları. Skibidi tuvalet 11'e geldik. Kameralar yürüyor skibidi tuvaletlere karşı. Devasa skibidi tuvaletler. Önlerinde insanlar onlardan kaçmaya çalışıyor ve muhtemelen insanları ezecekler. Evet. Hep böyle yapıyorlar. Biz bu insanları korumaya çalışan kameralar olabiliriz oyunda. 12. videosuna gelelim. Skibidi Toilet 12'ye geldik. Kameralar skibidi tuvaletlerle kavga ediyor. Yumruk atıyorlar. Abi bir tanesi bizi üzerimize doğru geliyordu ama sifonunu çektik ve onu gönderdik. Başka biri geliyor ve bir kamera bize yardım etti. Devasa skibidi tuvalet var. Onu nasıl yeneceğiz hiçbir fikrim yok. Bütün kameralara lazer gözleriyle lazer attı. Ve hiçbir şey yapamadık. Hemen 13. bölüme geçtik. Acayip bir kamera geldi ya. Örümcek kamera. Skibidi tuvaletlere saldırıyor ama maalesef ki bir işe yaramıyor saldırması. Allah, kamera gitti. Aha, arkada kameralar var. Sifonu çekiyor, çektiler. Helal olsun be. Yalnız aşağı düşeceksiniz, dikkat edin. Allah, bir tanesi de bizim üzerimize doğru geldi. Hemen 14.'ye geldik. Bütün kameralar skibidi tuvaletlerin üzerine doğru yardırıyor devasa skibidi tuvaletlerin. Saçma sapan sırıtıyor. Acayip tipli skibidi tuvaletler. Of, ne oluyor, ne oluyor? Farklı biri geldi. Bu kim? Tuvalet miydi o, anlamadım. Hemen 15. bölüme geçiyoruz. Bir tane skibidi kamera dans ederek geliyor. Arkada bir sürü skibidi tuvalet onu kovalıyor.
Bombayı patlattık. Bütün tuvaletleri patlattık. Ve bir tanesi buradaymış. Bizi aşağı attı. Aşağı düştük. Üzerimize atladı. Manyak tuvalet. Ne tuvalet? Kamera kafalı tuvalet mi? He, tuvaletmiş gibi davranan bir kamera gönderdik içeri. Onların arasına sızsın diye. Ama anladılar onun ajan olduğunu ve patlattılar. Allah üzerimize geldi. 17.ye geldik. Yaklaş de sessiz ol diyor. Kocaman skibidi tuvalet. Ne yapacağız? Düğmeye bastık. Yukarıdaki kamera bir bomba gönderdi. Onlar da ona gönderdi. Ve bizi de gördüler, üzerimize doğru geliyorlar. Abi bu ne kadar korkunç bir şey. Allah. Devasa skibidi tuvalet bize saldırdı. Hemen 18. Skibidi tuvalete geçiyoruz. Heykelini yıkmışız artık. Savaşta iyi gidiyoruz kamera olarak. Ama asker skibidi tuvalet geldi. Ve üzerimize doğru fırlamaya başladı. Biri onlara vurdu. Devasa kamera adam bize yardım ediyor ve hepsini pataklıyor skibidi tuvaletleri. Şu anda kameralar önde gidiyor. Skibidi tuvaletleri yeneceğiz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Teşekkürler kamera adam. Hemen geçtik 19. bölüme. Devasa kamera adam hala bütün skibidi tuvaletleri yeniyor. Onları tokatlaya tokatlaya. Hatta diğer kamera adamlar o kadar rahat ki patlamış mısır, patates falan yiyerek izliyorlar bu savaşı yani. Alkışlamaya başladı. Helal be kral. Hala kameralar önde. Bütün skibidi tuvaletleri patlatıyor. 20. bölümdeyiz. En güçlü skibidi tuvalet geldi. Ve kameramız kalkanla beraber onu yenmeye çalışıyor. Yukarıdan bir skibidi tuvalet geldi. Bize saldırdı. Lazer tutuyor. Gitti bizim kamera. Bizim kamerayı yendiler galiba. Hemen 21. bölüme geçelim. 21. bölüme geldik. Kameralar tuvaletin yanında. Tuvaleti niye pataklamıyorlar? Çeksene abi sifonu. He, onun nerede olduğunu soruyorlar. Çünkü onların başlarına erişmeye çalışıyoruz. Ne oluyor be, sifonu çekti. Ama bence başları gelecek şimdi. Onu çağırdı buraya. Geldi. Allah. 22. bölüme geldik Skibidi Tuvalet'in. Bütün tuvaletler üzerimize geliyor. Ve tuvaletler daha öne geçti şu anda. Hadi kaldırın. İkiniz kaldırabilir misiniz? En güçlü Skibidi tuvaleti yendik. Yenemedik. Tam kaldıramadılar ya. Ne 5 kafalı Skibidi tuvalet mi?
Şu anda skibidi tuvaletler önde. Bizi yeniyorlar. Kocaman bir kamera adam var burada. Yeni bir kamera adam geliştiriliyor. Ve skibidi tuvaletler bizim laboratuvarımızı basmaya geldiler. Aa, kaçtılar. Devasa adamı görünce herhalde kaçtılar. Ama sadece parmağından gönderdiği şeyle hepsini mahvetti. Çok güçlü bir kamera adamımız geliyor. Hadi bakalım. Kamera adamları yiyorlar skibidi tuvaletler ama biz bu oyunu bozarız kardeşim. Hepsini yeneceğiz. Patakla geçir yumrukları, patakla hepsini. Bu ne be, webcam gibi bir kamera. Bu dans ne abicim? Ne yapıyorsunuz ya? Skibidi Toilet 25'e geldik. Hoparlör geldi ya da webcam de olabilir, bilmiyorum. Skibidi tuvaletlerden kaçıyorlar. Aynen hoparlör bunlar. Ha, bir dakika, kulaklığı takınca hoparlör gürültü yaptı ve hepsini yenmeye başladı. Şu anda skibidi tuvaletlerden önde gidiyoruz. <laughs> Danslara bak. Skibidi tuvaletleri yeniyoruz şu anda. Hoparlörler yardımımıza geldi. Kameralar ve hoparlörler birlikte savaşıyor skibidi tuvaletlerle. Yumruğu geçirdik. Ve ooo, skibidi tuvaleti aşağı uçurduk. Oradan oraya, oradan oraya sifonlarını çekiyoruz skibidi tuvaletlerin. Kamerayla kafasına vurduk. Devasa bir skibidi tuvalet geldi. Ve arkadaki hoparlör bize yardım etti sağ olsun. O ne be? Maskeli skibidi tuvalet üzerimize doğru geliyor. Allah, kim vurdu? Eyvallah. Devasa hoparlör yaratık geldi ve skibidi tuvaleti yendi. Teşekkür ederim. Kral ya. <laughs> Ha, üstüne oturdu böyle. Harekete bak. Tebrikler. 27. bölüme geldik. Skibidi tuvaletin. Küçük bir kamera ajan gönderiyoruz galiba arabalarla. Şu an o kameradan izliyoruz. Bütün skibidi tuvaletler buraya toplanmış. Kameralar mı geliyor? Ha, hoparlör ve kameralar birlikte saldırmaya başladı. Tuvalet bize saldırmaya geliyor ama arkadan başka bir kamera adam bizi kurtardı. Eyvallah. Hemen 28. bölüme geçtik. Devasa skibidi tuvaletler şehri basmış ve ilerlemeye devam ediyorlar. Ne olacak şimdi? Bizi gördüler. Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Ne? Yukarıda hoparlör hepsine saldırdı. Kral ya. Oh, şamar oğlanı gibi indirdi tokadı.
Skibidi Toilet 29. bölüme geldik. Bütün kameralar mutlu, hoparlörler mutlu, dans ediyor. Ne oluyor be diyorlar. Bir tane Skibidi Toilet kalmış. Kafasına geçirecekler. Ne? Sadece bir tane kalmıştı. Adamın kafasını uçurdu. Ne oluyor be? Hepsine birden saldırmaya başladı. Halbuki kameralar ve hoparlörler çok mutluydu. Ama bu acayip yaratık tuvalet çok fena saldırdı. Skibidi Tuvalet'in 30. bölümüne geldik. Ne oluyor? Çok acayip bir tuvalet geldi. Kameranın arkasına küçük bir tuvalet koydu. Ve kamerayı ele mi geçiriyorlar? Kamera artık onlardan oldu ve bize yumruk atıyor, yumruk atıyor. Hayır. Bizi mahvetti. Skibidi Toilet 31. bölüme geldik. Kamera Skibidi Tuvaletlerin kafalarına bastı. Ve kötü kamera da bize saldırmaya geliyor. O da artık onlardan olmuş. Başka bir kötü kamera yine bizim kamerayı öldürdü. Kameraların çoğunu ele geçirmiş Skibidi Tuvaletler. Hemen 32. bölüme geldik. Nasıl yeneceğiz bu Skibidi Tuvaletleri? Her şeyi ele geçirmişler. Asker devasa Skibidi Tuvalet mekana baskın uyguladı. Aa, devasa hoparlör geldi. Çek abi sifonu, sifonu çek. Hadi be. Hayır. Ele geçirecek hoparlörü. Aa. Aa, ele geçirdi. Bize saldıracak kesin. Aga be, yapmayın bunu ya. Hoparlörlere patlatıyor. Sıra bizde. Hayır. 33. bölüme geldik Skibidi Tuvalet'in. Hoparlörler yukarıdan geliyor. Birileri hoparlörlere saldırıyor. Devasa hoparlör kötü biri olmuştu ya, Skibidi Tuvaletlerin tarafına geçmişti. O da bize saldırmaya başladı. YouTube binasını patlattı Skibidi Tuvalet. Ne oluyor abi? Abi şu anda Skibidi Tuvaletler çok fena önde gidiyor. Çok kötü kaybediyoruz. 34. bölüme geldik. Şu anda kaçıyoruz. Laboratuvara geldik galiba. Ele geçirilmiş kamera. Hadi arkasındaki şeyi alın. Küçük Skibidi Tuvalet'i aldılar.
Ve şimdi onu yok edecekler. Düzeldi. Yani kameraları nasıl düzelteceğimizi bulduk artık. Arkasındaki enselerindeki skibidi tuvaletleri aldığımız anda kameraları düzeltebiliyoruz. Yeni bir silah çıkartmışız sanırım. O silahla onları vurduğumuzda düzeltebiliyor muyuz? Aa, arkasındakileri öldürebiliyoruz. Skibidi tuvaletleri. Yani bu silahımızı güzel bir şekilde kullanırsak o devasayı da ele geçirebiliriz. Hayır. Aha, silah aldık. Kaçmamız lazım buradan. Kaç kaç kaç. Bizim ölmememiz lazım. Silah saklamamız lazım. Hadi abi şu büyük olanı vursanıza. Bu silah yetmiyor galiba büyük olanı yenmek için. 36. bölüme niye gelemedik? Skibidi Toilet Mobile Game. Mobil oyunu mu çıktı Skibidi Toilet'in? Aa. Mobil oyunu çıkmış Skibidi Toilet'in. 36. bölüme geldik. Aha, şu anda o yaptığımız silahla kameralarımızı, hoparlörlerimizi geri almaya çalışıyoruz. Tekrardan bizim ekipten yaptık onları. Hepsini yenmeye çalışıyoruz. Hadi çek abi sifonu, çek çek çek. En büyük skibidi tuvaleti yendik mi şimdi? Helal be. 37. bölüme geliyoruz. Şimdi devasa hoparlörlü kendi tarafımıza almaya çalışacağız sanırım. Aa, başka hoparlörleri ele geçirmişlerdi. Aha. Hadi dövün hoparlörler. Yendik. O skibidi tuvaleti de yendik. Helal be. Mükemmel gidiyoruz. 38. bölüme geldik ve en son büyük hoparlör ele geçirilmişti. Şimdi bu makineyle onu da kendi tarafımıza çekersek skibidi tuvaletleri güzel bir şekilde yenebiliriz. Ah be. Silahımızı yok etti devasa skibidi tuvalet. Hemen 39. bölüme geldik. Şu anda yok etmeye başladılar kameraları ama biz elimizden geldiğince onlarla savaşmaya çalışıyoruz. Ne oluyor? Televizyon geldi. Mor bir ışık yaydı. Ve bu mor ışık sersemletti skibidi tuvaletleri. Aa, bir de koruma takmışlar sifonların oraya. Vay be, teşekkürler televizyon. Kralsın. 40. bölüme geldik. Bir tane pompa bulduk. Pompayı kimde kullanabileceğiz ki acaba?
Televizyonlar var. Lensimizi taktık. Televizyon ışık açtı bütün skibidi tuvaletleri yenmek için. Hadi. Yendiler hepsini. Helal be. Televizyonlar bayağı yardımcı oldu bize. Skibidi Tuvalet'in 41. bölümüne geldik. Biz yine lensimizi taktık. Tuvaletler üzerimize doğru geliyordu. Büyük bir televizyon mu çıkacak? Aha. Televizyon şimdi bütün skibidi tuvaletleri şok edecek. Aha. Hepsini yok etti. Helal be. Helal olsun. Kendi sifonlarını çektiler yani. O kadar manyaklaştılar. Vay be. Kral televizyon. Yine krallığını yaptın bize. Eyvallah. Abi de gülücük attı. Skibidi Tuvalet'in 42. bölümüne geldik. Silahla onları vurmaya çalışıyorduk ama artık televizyonlar kameralarını açtığında onları ele geçirebiliyoruz. Ve kendilerini mi yok edecekler? Minikler. Aa, kameramızı çıkarttık. Ne oluyor be? Aha, örümcek devasa skibidi tuvalet bize yumruğu koydu. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar yayınlanmış olan bütün Skibidi Tuvalet bölümlerini izledik. Eğer videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka Skibidi Tuvalet videolarına görüşmek üzere. Hoşçakalın.